İyi günler. İlkbahar mevsiminde çocuklarımız için bazı önerilerde bulunacağım. Öncelikle çocuklarımızın temiz havadan bolca yararlanmasını öneriyorum. Pandemi de yavaş yavaş geride kaldığı için açık havada hijyen koşullarına dikkat ederek sağlıklı bir şekilde koşsunlar, oynasınlar. Bu mevsimde sadece ilkbahar alerjilerine daha sık rastlanabilmekte. Eğer alerjik yavrularımız varsa bunlarda uzun süren burun akıntıları, öksürük olabilir. Böyle durumlarda polenlerden kaçınmasında yarar vardır. İlkbahar mevsiminde bir de ishallere rastlanabiliyor. Özellikle açıkta satılan gıdalar alan çocuklarımızda ishal görülebiliyor. Böyle durumlarda da bol sıvı verilmesi çok önemlidir. Ayrıca ateşli hastalıklarda viral enfeksiyonlara da rastlanabilmektedir. Çoğunlukla bu enfeksiyonlar hafif seyretmekte, sadece ateş düşürücü ve bol sıvı gıda ve istirahatle düzelmektedir. Çocuklarımız özellikle bilgisayar ortamından uzaklaşarak temiz ortamda ilkbahar mevsiminden yararlanmalarında çok büyük yarar vardır. Hepinize iyi bir ilkbahar geçirmenizi diliyorum. Teşekkürler.